Lan hadi.
Hızlı değil de şöyle yavaş. Aa bak mesela şurası.
Şerefsizin çocuğu havada vurdu. Anasını sikti.
Oh. Akıyor bugün.
Ananı sikeyim.
Hadi ben vurayım. Siz şuna binsene be. Şundan iyi vurursun. Gel gel. Arkana bak, arkana, arkana bak.
Geber.
Çabuk bin. Bunun silahı güçlü, topu güçlü. Bin lan. <laughs>
<laughs>
Vur, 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 hepsini vur. Ananı sikeyim.
Ne oldu la?
Şey yaptı adam.
Atladın mı sen?
Yok, atlamadım. Hani Japon kuleleri daldılar ya.
Atlasaydın zaten. İkizlere mi?
İkizler Kulesi.
Japon amca.
Ay, Japon.
<laughs>
<laughs>
Japon kulelerine daldılar mı?